İçindeki ateşi kontrol etmeyi öğrendiğin gün alayını yakacaksın. Cihan'ı mı istiyorsun? Samet'i mi? Esat'ı mı? Planını yap, yarına bırak.
Merhaba dizi severler. Bugün sizlerle birlikte ekranların en çok konuşulan dizilerinden Siyah Kalp'in 10. bölüm fragmanını derinlemesine analiz edeceğiz. Hazırsanız tutununuz çünkü bu bölümde olaylar öyle bir gelişecek ki şokların şokunu yaşayacağız. Katıl butonuna tıklayarak aramıza katılmayı unutmayın. Böylece yeni bölümlerin analizlerini ilk siz öğrenme fırsatı bulacaksınız. Fragmanda neler oluyor, neler bitmiyor. Hikmet'in patlattığı bomba gibi sır, Şansalan konağını yerle bir ediyor. Bu sır sadece aile içindeki dengeleri değil, aynı zamanda karakterlerimizin hayatlarını da kökten değiştiriyor. Melek, Nuh, Cihan ve Sevilay'ın hayatları bir kez daha karmakarışık oluyor. Sumru'nun zor gününde en büyük destekçisi kim olacak? Yerine ihanetle karşılaşan Sumru hayatının en zor sınavını veriyor. Peki bu sınavdan nasıl çıkacak? Yanında kim duracak? Tahsin'in planları ne kadar ileri gidecek? Sumru'ya yakınlaşmak için her yolu deneyen Tahsin sonunda amacına ulaşabilecek mi? Yoksa hesapları ters tepecek mi? Melek ve Nuh'un intikam ateşi sönecek mi? Annelerinden hesap sormak için yola çıkan ikizler beklenmedik engellerle karşılaşıyor. Peki intikam yeminlerinden vazgeçecekler mi? Yoksa daha da büyük bir oyunun içine mi düşecekler? Cihan ve Sevilay'ın aşkı gerçek mi? Cihan ve Sevilay arasındaki yakınlaşma hem onları hem de çevredekileri şaşırtıyor. Peki bu aşk gerçek mi? Yoksa sadece bir oyun mu? Siyah Kalp'te hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her yeni bölümde dengeler değişirken karakterlerimiz de değişiyor. İntikam, aşk, ihanet ve entrika dolu bu hikayede kimin kimin yanında yer alacağını tahmin etmek imkansız. Peki, sizce bu bölümde bizi neler bekliyor? Yorumlar kısmında tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni bölümlerin analizlerini ilk siz öğrenme fırsatı bulacaksınız. Ayrıca yorumlarınızla ve beğenilerinizle bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Siyah Kalp'in heyecan dolu dünyasında daha birçok sürpriz bizi bekliyor. Hazır mısınız?